Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim kardeşlerim. Bugün kentsel dönüşümün memleketi, TikToker'lar cenneti olan Fikirtepe Rezidans bölgesinden hepinize selamlar kardeşlerim. Evet, şu an Fikirtepe'deyim ama bu kentsel dönüşe, dönüşen taraftayım arkadaşlar. Buradaki mekanları hiç denemedim diyebilirim arkadaşlar. Şimdi gideceğim, buradaki mekanları tek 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 deneyeceğim. Lezzetlerini kıyaslayacağım. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak Bezmialem pilavcısına geldik arkadaşlar. Burada pilavcıyı gördüm. Daha önce buradan geçtiğimde burayı görmemiştim. Ama kaç yıl oldu ya? bir iki yıl olmuştur belki. Yeni mi açıldı? Hiç şey yapmadım ya, ya da dikkat etmedim. Şimdi burada ev yemekleri falan da vardı ama ben direkt pilav olarak girdim arkadaşlar. Pilav üstü burada böyle zerdeçallı, körili falan böyle patatesli değişik bir tavuk vardı. Ondan söyledim böyle pilav üstü. Şimdi o da gelince ben de buradayım kardeşlerim. Evet, şöyle kardeşlerim patates, tavuk falan. Şimdi üstüne istedim de yanlış anlamış arkadaş. Yanına koymuş. Ya da üstüne tam koyarken yana döküldü böyle. Tepe ya. Böyle çat diye gitti. Elim ayağım titriyor açlıktan da şu an. Bir de burada halaponemiz var. Onu göstermedim. Aa bak. Eyvallah. Pirinç ev pilavı gibi arkadaşlar. Hani pilavcı pilavı gibi değil de hani evde anne pilavı gibi mantığıyla yapılmış. Benim hoşuma gitti bundan dolayı. Direkt böyle bak gel göstereyim. Kırık pirinç falan öyle yok. Tane tane. Lezzetini de güzel ayarlamışlar. Ama bu ne bakayım? Hı. Zerdeçal yok gibi. Çok az böyle. Aslında o yönden iyi. Ondan sonra ve sadece şey soğuk arkadaşlar. Tavuğun içine falan bakıyorum da. Sadece soğuk kardeşlerim. Çiğ mi diye baktım, değilmiş arkadaşlar. Hani acaba pişmemiş mi dedim şurası da. Dediğim gibi sadece şey köri soğuk. Belki biraz böyle mikrodalgada falan ısıtılıp servis edilse daha iyi olur. Bence. Ama Şu detay güzel detay. Bak. Aleppo'yu getirdin. Aleppo'yu getirdin. Benim kalbimi aldın. Ondan sonra böyle zerdeçal çok ayarında geliyor tadı. Patates falan yakışmış. Pilav dediğim gibi böyle ev pilavı. Hani sokak pilavından ziyade evde yapılmış pilav gibi. Bu da bence ayrı bir farklılık, lezzet koymuş. Şaşırdım. Burada bu türden güzel bir pilav yemem yani. Ne şaşırdıysam. Abi şundan dolayı şaşırdım. Bu tür bölgelerde böyle bazen güzel yemekçi falan olmuyor arkadaşlar. Anladın mı? Biraz da o teste geldim ben. Yani hani lezzetlerin falan. Bizim mi burada işte pizza beyciler var. Ondan sonra o dükkan var. Pizza Bey'in dükkanı var. O iyi. Diğerlerini denemedim bile. Şimdi işte onları deneyeceğim. Ama bu geçer notunu aldı. Fiyatını falan öğrenip geliyorum kardeşlerim. Toplam yediğim tabağın fiyatı yüz T L kardeşlerim. Çayımı içip diğer mekanlara doğru devam ediyoruz. Şimdi kardeşlerim Marmaris Büfe'ye geldim. Marmaris Büfe'de de benim genellikle yediğim arkadaşlar, gerçi biraz yıllar oldu ama büftek kaşarlı sandviç vardı. Çok sevmiştim orada. Şimdi yine aynısını burada da söyledim. Hem uzun zamandır yemiyordum hem de o lezzeti size göstermek istiyorum kardeşlerim. O zaman sipariş gelince ben de buradayım. Evet, sandviçim geldi. Şöyle yakından gösterelim tekrardan sizlere. Kaşarlı, büftekli, böyle soslu. Bir kere böyle bir denemiştim arkadaşlar. Yıllar öncesinde Caddebostan'daki yerindeydi sanırım. Sonra bayağı sevdim ama dediğim gibi sürekli sürekli gelmediğim bir yer olduğu için hmm, kayış. Eski yediğimde şey biraz daha yumuşaktı. Bu kadar kayış değildi arkadaşlar et. Annem bu acı acı. Bak bu soslu sana zarar verir. Kurban olduğum. Bu sana zarar verir. Tamam mı? Hüsrana uğradım be. Yiyorum da ama Allah. Dur sosunu silelim dur. Gel. Ya şöyle önceden yediğimin tadı daha farklıydı, başkaydı. Yani önceden yediğim yerde Marmaris Büfe'de, yine Marmaris Büfe'ydi. Et biraz daha yumuşak, böyle bir tazelik vardı falan. Şimdi de yani evet o sos tadı, o sos falan ama tam o beklentim değil. Ben yine yiyorum. Vermeyecek bir şey değil. Ama beklentim çok yüksekte.
Şimdi kardeşlerim bir fiyatları falan da öğrenelim. Ondan sonra böyle yekten gömeyim. Fiyatı falan öğrenip geliyorum kardeşim. Evet kardeşlerim, yüz yirmi lira yediğimiz tek kaşarlının fiyatı arkadaşlar. Şimdi mekana doğru devam edelim. Şimdi tavuk fakültesi varmış burada arkadaşlar. Son anda gördüm. Ben yok zannediyordum. Hani tavuk döner yiyeceğim bir yer falan. Tavuk fakültesine geldim. Burada böyle bir tane yetmiş gram normal tavuk döner söyledim kardeşlerim. O gelince ben de buradayım. Evet, salçalı sarımsaklı onlu bunlu tavuk dönerimiz geldi. Sebzeli de vardı burada ama sebzeli söylemedim. Bu da kim varmış? Furkan, benim bitirdiğim fakülteyi biliyor musun?
Hangi fakülte abi?
Tavuk fakültesi. <laughs> Tavuk fakültesinden mezun oldum ben. Dayanamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Vallahi tek başına bazen işte videolarda bu sıkıntı oluyor. Aklıma espri geliyor. Reaksiyon alamayacağım adam olduğu için yapmıyorum bazen. Ama
Reaksiyon, reaksiyon alabileceğim bir adam olmadığı için.
evet, pardon, çok doğru bak.
Mesela
Cümle bile kuramıyor insan Furkan tek kalınca arkadaşlarım ya. Şöyle içini göstereyim hemen. Şimdi buraya geçelim. Hmm. Üzmez. Hmm. Hmm. Ustanın bana küçük bir torpili olabilir bunda. Kaşar falan da koymuş. Usta takipçi çıktı çünkü sağ olsun. Ben dedi biliyor musunuz dedi. Dedim sağ ol usta. Dedim her şey olsun. Gerçekten her şeyi koymuş. İşte kasada duran işletmeci vardı, onu bile koymuş kanka. Bunun böyle dönerlerin yanında ben normal kapalı ayran değil de açık ayran seviyorum. Yani böyle. Burada da yoktu. Onun için söylemedim ama bir ayran istiyor ya. Tavuk döner ayran istiyor arkadaşlar. Bu tavuk dönerin şu hayatta başka istediği hiçbir şey yok. Tavuk döner istediği bir ayran. Onu da tavuk döneri çok görmemek gerekiyor. İstediğini vermek gerekiyor. Hah. Turşunun biraz içi geçmiş gibi şuradan. Yani böyle harbiden turşunun turşusu kurulmuş kardeşim. Ama kaşar koymasaydım be ustam. Hani ben buna kaşarsız da okeydim. Sarımsaklı ayrı falan fena değil. Ama ekmek fazla uyumuş. Yani hamura yakın biraz böyle ekmeğin kızartılması lazım. Böyle biraz maydanoz dönerde de dedikleri gibi böyle on saniye falan böyle bir duracak. O biraz daha kıtırlaştığında daha yemesi keyifli oluyor lavaşın. Hani bak şuradaki kıtırlık gibi biraz daha ben böyle daha çok seviyorum böyle. Biraz daha böyle kıtır kıtır olduğu zaman tavuk döneri çok yakışıyor arkadaşlar. Hmm.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu an bu bölgede ona dikkat ettim arkadaşlar. Birçok mekan yeni açılıyor. Bazıları yeni açılan mekanlar var ama çok da kapanan mekanlar var. Yani bura bence tam paket servis yeri. Çok kahveci gördüm. Hem markalı hem butik. Kahve bak, kahve olayı çok fazla. Ondan sonra işte böyle normal kafe tarzı yerler falan da var ama yemekçilerde şimdi böyle bir baktım. İlk gittiğimiz yer mesela öğrenciler falan orada şey yapıyor dedi, hani çok var dedi. Ev yemeği de verdiğimiz için mesela etli dört çeşit yemek, ana yemek, pilav işte dedi, çorba, salata veriyoruz abi dedi. yüz doksan lira dedi mesela etli yemeği. Orada dedi öğrenci falan çok geliyor. Şimdi bak oraya talep var öyle yere. Bizim bu Pizza V'de iş yap- yaptığını falan biliyorum. Hani müşteriler seviyor. Ama birçok yer açılıp kapanmış. Şimdi yeni bir açılmaya çalışanlar falan var. Hani bura böyle zaten bu işler riskli yer de hani şey değil ya, bu rezidans bölgesi, burada kesin iş yaparım falan filan diye de pek böyle düşünüp hareket etmemek gerekiyor sanırım yani. Bu yediğim döner yetmiş gram seksen beş lira fiyatı var arkadaşlar. Doğru söyledim mi? Evet, seksen beş lira. Bunun fiyatı var kardeşlerim. O zaman zaten ben sonuna doğru da geldim. Böyle göme göme bir tatlı mı yesek, bir şey mi yesek onu düşünüyorum da tatlıya var da ya. Biraz daha bir şeyler yiyeyim, tatlıyı da gömerim. Geliyorum. Şimdi hamburger yemedi. iki yüz on altı burgere geldim kardeşlerim. Burada birçok menü bulunuyor. Et, tavuk ve çeşitlilik de fazla. Ama ben burada iki yüz on altı burger, işte kendi hamburgerlerini gördüm. İçinde jalapeno var, dana bacon var, füme eti, özel hamburger köftesi falan diyor. Ben direkt normal klasik kendi iki yüz on altı burgerlerinden yiyeceğim kardeşlerim, menülerden. O zaman siparişimi verip geliyorum. Hamburgerimiz geldi. Şöyle yüz gram söyledim bu arada. Hmm. Soğanı, füme eti, jalapenesi hepsi mevcut içinde. Şöyle. Ekmek pufuduk severiz hamburger ekmeği. Böyle patatesten de alayım. Her yer inşaat ve tüm arabalar toz içinde arkadaşlar burada. Ve onun için dikkat etmek lazım yani. Allah korusun çok böyle inşaat yakınına falan hani tozu geçtim. Bir şey ne kadar önlem alsalar da ne olur ne olmaz. Çünkü bir rüzgar var. Fikirtepe'nin rüzgarı ayrı. Böyle tam böyle ceyran mesela olduğumuz yerin dışarısı azay, acı, azayip. <laughs> Bir anda Adana'dan Trabzon'a iyice acayip bir burada rüzgar oluşuyor. Tersten bir koyuyor. Tsunami gibi. Hmm.
Bir sistem kurmuşlar inşaat arkadaşlar. Böyle bidonlarla taşları aşağı gönderiyorlar. Ondan sonra oradan bir ses geliyor plastikten, acayip. Patates sarı sarı. Bak. Güzel sarı bak. Akan hamburger. Eti beğendim. Ekstra böyle şey baharatlarla falan eti yormamışlar. Güzel bir et var. Ekmeği güzel. Gönlümü çaldı. Genellikle böyle yerlerde gittiğimde kendi ürünlerini denemeyi daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü merak ediyorum kendilerine has, nasıl, tadı nasıl falan. Ama klasikten ziyade hep böyle mekanların size de tavsiyem kendi ürünlerini deneyin. Ki değişik böyle daha önce denemediğiniz bir lezzetle karşılaşabilirsiniz. Burada işte soğan ve jalapeno uyumu çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar yine gittiğim her yeri bitirdim ya. Pardon. Bifteği en son kediye böldük onu. Sandviçi kediyle paylaştık, onu temizleyip böyle peçeteyle silip ona verdik. O da yer. Bunun fiyatı yüz gram iki yüz on altı burger. Arkadaşlar fiyatı bunun yüz seksen dokuz lira menü halinde. Tekli de var, o da yüz yetmiş küsürdü ama böyle menü halinde aldığınızda biraz daha avantajlı oluyor tabii ki. İyi geldi. Furki bunu da sana ayırdım kardeşim. Bunu da sen yersin. Bak patatesi yesene. Demek istediğimi anlayacaksın. Sarı sarı dedim de. Nasıl? Değil mi? Yani güzel bir yağla kızartmışlar. Tam ayarında kızartmışlar. Sarı sarı böyle. Güzel de bir kıtırlığı da var. Patates de ayrı hoşuma gitti benim. Bu Fikirtepe'nin rezidans bölgesinde mekanlar beklediğimden güzel çıktı birçoğu arkadaşlar valla. Yani hoşuma gitti bayağı. beş yıldır buradalarmış. Beyefendiye sordum da. Dediğim gibi arkadaşlar e, beyefendi yani açılan oluyor, kapanan oluyor. Burada aslında bu işler de biraz riskli gibi görünüyor. Yani hani ya zaten kalabalık bölge, iş yaparız ne açarsak falan. Hani bomboş dükkanlar var hala dolmamış. Onun için de böyle riskli hamleler iyi olan da devam ediyor bir şekilde. O zaman diğer tarafta görüşürüz. Şimdi iki yüz on altı waffle'a geldik kardeşlerim. Çayı da önden söyledim. Anca o kadar yediğimi sindirmem lazım. Burada her şey iki yüz on altı arkadaşlar. Yani waffle'cısı, apartmanı, ev falan hepsine iki yüz on altı demişler. Burada waffle söyledim ama ben waffle nasıl seviyorum biliyor musunuz? Hatta arkadaş da şaşırdı. Çok sade söyledim. Geliyor bak, aklım gidiyor şuna bak bak. Gördük mü? Yani böyle oradan aşağı taşı kum atıyorlar. Güzel taktik bu arada. Kovalarla da yine aklım gitti. Her neyse bir tarafı sütlü çikolatalı, bir tarafı böyle beyaz sütlü çikolata söyledim. Ve üstüne de dönemin meyvesi neyse ondan belki biraz da fındık. Şimdi waffle'ımı söyledim. O gelince ben de buradayım kardeşlerim.
Evet, waffle'ımız geldi. Tam da böyle istediğim gibi beyaz çikolata, fındık, muz, çilek. Mis, sade. Çok bulamaç sevmiyorum dediğim gibi. Hmm. Hmm. Güzel be. Akıyor be. Ya çünkü benim bu tarz yediğinizde arkadaşlar, bir de hani daha önce yemediğiniz yerler için de hani bildiğiniz yer, daha işte denemediğiniz yerler denerken bunu yediğinizde daha risksiz olursunuz. Genellikle hepsi çok güzel oluyor böyle. Çünkü çikolatanın tadını, işte meyvenin tadını, hamurun lezzetini hepsini daha rahat alıyorsunuz bu türden yediğinizde. Risksiz bir şekilde hepsinin tadını alıyorsunuz ve inanın her mekanda da işte böyle kötü bir lezzet yememiş oluyorsunuz yani. Direkt kafa rahat. İşte bazen böyle üstüne ekstra şey yaptırıyorum. Fındık falan. Onlar çok yakışıyor. Şöyle normal çikolatadan da alak ya. Beyaz süt değilim de şuradan normal çikolataların da çikolata. O çikolataların da tadına bakalım şöyle. Hmm. Ya tabii şöyle yemesi de güzel. Şimdi daha deminden beri aklımdan o geçiyor yani. Bunu bir şöyle bir... Ah, durum bu. Durum bu. Tabii ki çatal. Yani böyle yediğin zaman olmuyor. Akmıyor kanka. Tek tek bak, bak mesela böyle yiyince de baydı mesela, anladın mı? Böyle sade yediğinde az az böyle hani böyle böyle daha güzel akıyor. Bak meyveler falan filan hep gitti. Hep gitti. İstersen işte şey varsa mesela bazen kivi yakışır. Ama genellikle muz, çilek bu kombin tercihim. Burada da hani beklentileri karşılayan bir waffle yediğimde söyleyebilirim arkadaşlar. Standart böyle çikolatası falan güzel. Mutsuz etmeyecek bir waffle. Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben son zamanlarda böyle şekere falan fazla düştüm ya. O zaman kardeşlerim biz buraları gömelim. Finalde geliyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Fikirtepe Rezidanslar bölgesindeydik arkadaşlar. Buradaki mekanlara gittik. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki mekanların bazıları yeni açılan mekanlar var, kapananlar var ama gözlemim şu şekilde arkadaşlar. Hani buradaki esnafla da biraz konuştuğumda gördüğüm şu, aslında dert yanıyorlar. Birçoğunun iş yükünün bayağı azaldığını söylediler. Sebebi de dediğim gibi bura böyle bir ayaküstü yer değil. Hani belki paket servisle siparişler çok oluyor bazı yerlerde. Bazı yerlerde hiç olmuyor. Ama gittiğim mekanlarda şunu söyleyeyim. Gelen anlamda mutlu ayrıldım. Beklediğimden yemekleri, yiyecekleri, tatlıları bir tık daha iyiydi arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.